Merhaba hanımlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kahvaltılık sos hazırlayacağım. Hem kış için hem de makarnalara, pizzalara, her şeye koyabilirsiniz. Çok güzel, çok zevkli, çok lezzetli bir kahvaltılık sos hazırlayacağım. Haydi başlayalım. Birkaç kilo kırmızı biberim var. bir iki kilo da kıl biberim var. Çok az bir şey de acı biberim var. üç baş sarımsağım var. Böyle suya koydum çabuk soyusun diye hanımlar. Birkaç kilo da domatesim var. Şimdi bunları doğrayıcıdan rahat şey olsun diye. Bakın şöyle çok kolay ve çok rahat, çok pratik çıkıyor hanımlar. Bakın şu içindeki çekirdeklerin hepsini çıkaracağım. Ondan sonra şöyle üçe dörde bölüyorum. Şimdi bütün kırmızı biberlerimizi tek tek öyle yapalım. Evet, bütün biberlerimi böyle içini çıkardım. İç çekirdeklerini de çıkardım. Hepsini bu şekilde doğradım. Ondan sonra şu sap taraflarında güzel çekirdeklerini çıkardım. Bunları da doğrayacağım hanımlar. İsraf etmeyelim lütfen. Şöyle bu şekilde etrafını alacağım. Ondan sonra şöyle yumuşak taraflarını alacağım. Hepsini bunları da alalım. Bu biberlerin sap tarafı hem e, kalbe de çok iyi geliyormuş. Çok da lezzet veriyor. Ben onun için yaptığım zaman her zaman bunları koyuyorum. Evet hanımlar, bunlar da bitti. Bunları da doğradım. Şimdi yeşil biberimizi devam edelim. Tüm yeşil biberleri de şu şekilde uçlarından alalım. Şu şekil. Bütün kıl biberleri de böyle alalım uçlarından. Ondan sonra şöyle bir bir doğrayalım. Şu şekilde. beş beş on on bu şekilde doğrayalım hepsini. Şu biberlerin güzelliğine bakar mısınız? Kışlık veya dolaba atmak için kışlık malzeme yapıyorsanız mutlaka en tazesinden seçin. Tadı, tadı daha güzel oluyor ve lezzetli oluyor. Bozulmuyor da.
Böyle tek tek seçelim. Şöyle doğrayalım. Evet, bütün biberleri böyle doğradım. Şimdi sıra geldi. Acı biber doğrayalım. Şimdi bu acı biberleri de doğrayalım. Şimdi bütün domatesleri de böyle tek tek soydum, doğradım. Şimdi sıra geldi sarımsağı hanımlar. Üç baş sarımsağım vardı. Onları da tek tek soyalım. Bakın suya koyduğum için bak çok güzel soyuluyor. Şöyle de soyabilirsiniz. Şöyle beş on dakika önceden suya koyarsanız güzel güzel soyuluyor hanımlar. Şöyle bütün sarımsaklarımızı da böyle soyalım. İkiye bölelim hanımlar. iki veya üçe. Ondan sonra bakın gördünüz mü, çok hoş. Hemen soyuluyor. Bakın. Normal sarımsakları da doğradım. Şimdi bütün malzemeleri doğrayıcıdan geçirelim hanımlar. Evet, şimdi doğrayıcıdan geçirelim. Öncelikle acı biberleri. Acı biberler çok küçük olacak, çok ufalacak. Çok ağza gelmesin. Evet, acı biberler ufaldı böyle, şöyle bayağı bir küçük olması lazım. Şimdi bunu tencereye boşaltalım. Bunu tencereye boşalttık. Şimdi normal biberler koydum. Kıl biber. Şimdi kıl biberleri de hepsini bakın.
Evet, bütün kıl biberleri de bu şekilde doğrayıcıdan geçirelim. Evet, yeşil biberlerin hepsini doğrayıcıdan geçirdim hanımlar. Biraz da kırmızı biberin sapları vardı. Bunları da geçirdim. Şimdi de kırmızı biberi koydum. Bütün kırmızı biberleri de yapalım hemen. Doğrayıcıdan geçirelim. Bütün kırmızı biberleri de bu şekilde doğrayıcıdan geçirelim. Bakın şöyle sıvı olacak. Kaynatacağız. Katılaşana kadar. Şimdi kırmızı biberlerimiz de bitti. Bütün kırmızı biberleri de doğrayıcıdan geçirdik. Şimdi sıra geldi sarımsak ve domatese. Şimdi bunu doğrayıcıya atalım hanımlar. Ufalansın diye yanına birkaç dilim domates atıyorum. Çünkü sarımsak ufalanmıyor. İri kalıyor böyle. Domatesleri de hepsini bu şekilde doğrayıcıdan geçirelim. Evet hanımlar, bütün malzemeleri doğrayıcıdan geçirdim. Bakın üstüne domates de koydum. Ben iki tencereye koydum. Çünkü tencerem küçük geldi. Biraz derin bir tencereye koymam lazım. Çünkü kaynadığı zaman fokurduyor. Ee, şimdi ocağa koyalım hanımlar. Ee, piştikten sonra pişmeye yakın bir malzeme daha ilave edeceğim. O sürpriz olsun. İzleyin ve görün. Evet hanımlar, size bir sürpriz bir malzemem daha var diyorum. Patlıcanlar hanımlar. Patlıcanları fırına attım. Bir güzel piştiler. Şimdi bunları tek tek soyacağım. Ve kahvaltı sosuma da ilave edeceğim. Bakın üstünü örttüm. Çok güzel soyuluyor.
Önce yağlı kağıtla örttüm. Sonra sofra beziyle de örttüm. Biraz e, terledi, dinlendi. Ondan sonra böyle güzel soyuluyor. Şimdi bunları tek tek soyacağım. Ondan sonra doğrayacağım. E, sosun içine ilave edeceğim hanımlar. Kavanozlarım yavaş yavaş kaynayacak. Bu arada bütün sosları bir tencereye aldım. Pişmeye yakın artık. Şimdi üzerine şöyle bir e, çay bardağı sirke koyuyorum. Şöyle bir yarım e, çay bardağıyla saplı bardaklardan e, ayçiçek yağı koyuyorum. Şöyle bir yarım daha hakiki zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı çok güzel tat veriyor. Hem sağlıklı. Siz istiyorsanız koyun. Yoksa çiçek, ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. İlla sıvı yağ da koyun. İlla hakiki zeytinyağı gerekmiyor. Tüm malzemelerimizi koyduk. Karıştırıyoruz. Evet hanımlar. Son olarak e, biraz tuz koymuştum. Tuzu çok azdı. Biraz daha tuz ilave ediyorum. Ondan sonra bir kaşık karabiber, iki kaşık da pul biber ilave ediyorum. Çok az bir şekilde de blenderdan çekeceğim. Fazla püre haline gelmeyecek şekilde. Şöyle hanımlar, közlenmiş patlıcanı e, ben unuttum hanımlar. E, doğranmış olarak içine koydum. Ondan sonra onun için e, biraz blenderdan geçirdim ama çok böyle püre haline gelmeden, bakın şöyle çok az bir şey blenderdan geçirdim. Eğer patlıcanları e, doğranmıştan geçirirseniz e, bir daha blenderdan geçirmenize gerek yok. Ben unuttuğum için geçirdim. Şimdi tam kıvamına gelmiş. Bakın hanımlar, kıvam böyle çok güzel. Şimdi kavanozlara dolduralım. Şimdi kaynatılmış kavanozlarımı tek tek çıkaracağım ve dolduracağım. Şimdi kavanozlara dolduralım. Ocağın altını kapatmadım. Kıstım soğumasın diye. Kaynar kaynar dolduracağım. Ondan sonra ağzını kapatacağım.
Şöyle bir bez yardımıyla da etraftakileri sileceksiniz. Kapağı güzel kapansın diye. Şöyle. Evet, ben hepsini doldurdum bu şekilde. Ters koydum. Bak çok güzel vakumlamış. Ee, bakın. Biraz daha ayırdım böyle kahvaltı için, çok az bir şey. Şöyle bakın, kıvamı da çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.